Heh. Osurdun mu lan? Püh, yok ya. Ben osurdum ya. Aman akıyım. Sabahtan beri osuruyorsun. Vallahi. Osuruyorum. Vallahi. Püh. Niye İdris Usta? Niye mi? Para yok oğlum, para. Para olmadığın zaman akşama kadar osuruyorsun. Niye osuruyorsun? Para yok. İş yok. Karı yok. Araba yok. Ev yok. <laughs> Aman akıyım ya, beni deli ettiniz ya. Şimdi spreyin içine su koyacağım. üç litre diyor. üç litreden sonra o ilacı koyacağım. Hep beraber su koyalım. Hazır mıyız? Hazırız. Hazır mıyız kendi işimizi başlatmaya? Hazırız İdris Usta. Hazır mısın e, karı bulmaya, evlenmeye? Hazırım İdris Usta. Hazır mısın ev almaya? Hazırım İdris Usta. Nasıl yapacaksın? Nasıl yapacağım? Lan manyak, sana diyorum ya meslek öğren, işini başlat. Nasıl yapacakmışsın? Anam babam mı sana para verecek? Ananda babanda dayında götlerinde don kalmadı. Parasızlıktan, işsizlikten. Kendine baksana, bir şeyler yap, canlan, oyna. Hii, aman akıyım, üşüttüm ya, üşüttürdünüz bana ya. Şöyle üç litre olsun, kaçırmayın. Yoksa ilacın etkisi biraz azalıyor. Her şeyin bir ayarı var. Ayarsız iş yapma.